Şimdi efendim uzun süredir gündemde olan satışının başlamasına saatler sayılıyor denen togg var biliyorsunuz. bir milyondan satışa çıkıyormuş, gözümüz aydın. bir milyondan.
Hayırlı uğurlu olsun.
Hayırlı uğurlu olsun.
dokuz yüz diye konuşulmuştu. Demek bire tamamlamışlar.
Evet, yani o aksesuarlarıyla belki de olabilir.
Belki de.
Yalnız şöyle bir şey var, onunla ilgili bir müjde var. E, togg fiyatının resmi olarak açıklanmasının ardından kamu bankalarının düşük faizli kredi kampanyası başlatması bekleniyormuş. Bu da arabası olmayanlar için.
Başlatınca konuşalım bunu Yasemin.
Ha, ne diyorsun?
Bekleniyor <laughs> kısmı.
Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Pınar bir şey söyledi, bunu baştan al Pınar. Ne diyorsun?
Ya başlatınca konuşuruz bunu dedim.
Başlatınca konuşur.
Çünkü ben bekleniyordan öyle her zaman umut verici şeyler çıktığını görmedim.
Görmedin. E, ben de onu söylüyorum.
Evet. Ben göreyim.
Göreyim ondan sonra.
Bankadan göreyim o kredi e, rakamını.
Evet. Evet.
Ondan sonra konuşurum.
Evet. Evet.
Ondan sonra şimdi benim arabam yok.
Evet.
E, yani gerçekten uygun bir kredi olursa neden olmasın?
Neden almıyorsun? Evet.
E, hem de kendi milli arabamıza binmekten de büyük onur ve gurur duyarım yani.
Evet, bir de biliyorsun Ö T V desteği geldi. Bir de TOGG'u Amerika'da da tanıttılar.
Evet.
Tanıtımına benim arkadaşım gitti.
Bir de görüntüsü çok güzel arabanın.
Çok mü- müthiş bir araba hakikaten.
Gerçekten çok güzel görünüyor.
Ya inanılmaz bir araba ama fiyatı bilmiyorum. İnsanların satın alma aralığında mı değil mi?
E pek ucuz değil tabii.
Ucuz değil tabii.
Ama aslına bakacak olursan yani e, eli yüzü düzgün binerim dediğin arabada beş yüz bin liradan başlıyor Yasemin.
Evet. Ama beş yüz ile bir arasında beş yüz bin lira fark var.
Tabii çok fark var da yani o bahsettiğim arabayla da onun arasında uçurum var demeye çalışıyorum.
Çok farklı. Ee, şey olarak, teknik ve kalite olarak.
Teknik, evet teknoloji olarak.
Bakalım efendim, Amerika'da da e, bunu lanse ettiler, TOGG'u lanse ettiler. Hatta Las Vegas'ta benim arkadaşım da gitti onunla ilgili olarak.
Hmm.
Dedi ki Amerika'da çok büyük ilgi gördü. E, herkes sorular sordu, e, nedir ne değildir diye. Peki çok güzel, iç donanım da çok güzel.
İç donanımı da çünkü çok güzel.
İşte şimdi görüyoruz bakın.
Çok şık yapmışlar.
E, evet bir milyondan e, satışa çıkıyor ama artısı var mı onu da bilmiyoruz. Aksesuara göre fiyat değişir mi onu da bilmiyorum.
Mutlaka.
Değil mi?
Ya işte içine e, ekstra bilgisayar ekipmanı ekliyorlar. Bütün arabalar öyle.
Tabii. Tabii.
Yani bir çıplak araba veriyorlar sana normal donanımlı, baz model.
Evet, evet.
Ondan sonra üstüne her eklediğin paket atıyorum e, üç yüz bin lira, iki yüz bin lira.
Farklı bir şey. Evet. yirmi dokuz Ekim iki bin yirmi ikide e, banttan inmişti hatırlarsak. Bakalım efendim, hayırlı olsun buna da diyoruz.
Hep bu kırmızısını koyuyorlar. Kırmızısı da güzel yalnız.
Kırmızı çok güzel ama. Çok güzel.
Bordo bir kırmızı, çok güzel bir kırmızı.
Cumhurbaşkanı ne istemişti? Bir de yeşil mi olsun demişti, öyle hatırlıyorum. Ee, şey yaptı, banttan indirirken Cumhurbaşkanı da geldi, kırmızıyı beğendi.
Olabilir. Yeşil de güzel olur bunu.
Hah, dedi ki yeşil de istiyorum dedi.
Grisi de güzel olur ama.
Evet, yeşil de gri de.
Gri çok yakışıyor arabalara.
Heh.
Bir de kirlenme şeyi az olduğu için.
Evet, evet. Satışın başlaması için saatlermiş. Bakalım ilk TOGG'u kim alacak?
Kırmızı da Anadolu rengi diye geçiyor.
Evet, Anadolu renklerini aldılar zaten. Şimdi efendim, evet, gelişe bak vallahi güzel.
Çok güzel vallahi.
Güzel, evet.
Bir tane de bizim olsa. Keşke benim olsa. Öyle deyince olur mu acaba?
Evet. E, kredileri bekle.
Ben isteyeyim ya Allah'tan yani.
Hayır, kredileri bekle. Bel- belki bakarsın bunun için özel bir kredi yapar.
Hayatım önce ne diyorlar? Sen önce Allah'tan iste, ondan sonra yolunu açsın diyorlar.
E, al, iste, evet.
Ben istiyorum, Rabbim duysun yani.
Evet. Tamam, bakalım efendim. TOGG'u ne zaman alacak ee, Pınar?
İnşallah. Krediyi de sen bana açıkla kaç lira olduğunu birkaç gün sonra.
Tamam. Gelsin de önüme.
E tamam işte.
<laughs> Önüme gelsin.
Unutma, bana haber ver yani.
Tamam. Gelsin, açıklayacağım.
Tamam.
Şimdi tekrar politikaya dönersek, e, bakıyorum ben normal şartlarda da bakıyorum. Evet, arabaya takılı kaldık Okan. Bir geç de çok güzel.
Aa, renklere bak. Anadolu, Pamukkale.
Pamukkale. Evet.
Başka neymiş? Gem. Aa işte aa, çok güzel bir renk bu.
Hah. Gemlik çok güzel.
Buna bayıldım.
Tam zeytin yeşili.
Ama koyu da bir şey.
Evet.
Ay Kapadokya'da çok.
Kapadokya.
Ay hepsi nefis renkleri.
Çok çok güzel. Bu ne? Oltu taşı. Ha, oltu taşı.
Oltu taşı.
Evet.
Ama bu koyu, ben istemem koyu.
Evet, çok güzel.
Kula.
Kula.
Aa bak bu renkte. Dedim ya gri'nin koyusu.
Bu da çok. Evet. Tam antrasit gibi de.
Evet.
Vallahi çok güzel. Çok güzel.
Muhteşem renkler.